Merhaba Pest Control T V'nin değerli takipçi dostları. Sizlere bugünkü videomuzda çok ve çok önemli bir konuda bahsedeceğim. Lütfen bunu, bu videomu çocuklarınıza özellikle izletin. Videomuzun konusu eğitim. Daha doğrusu eğitimin önemi. Neden okuyoruz? Okula neden gidiyoruz? Sorusunun cevabını size anlatacağım. Siz de bunu çocuklarınızla paylaşın. Neden okuduklarını bilsinler. Okula neden gidiyorlar? O dersleri neden alıyorlar? Bunları bilsinler. Şimdi sizlere şöyle çok fazla uzatmadan anlatacağım. Ee, ben ziraat mühendisiyim. Babam yıllarca bana sadece oku dedi. Ama neden okumam gerektiğini tam detaylı bir şekilde anlatmadı. Okursan iyi bir işin olur. İyi bir mesleğin olur. Ama ben bu okumayla iyi bir meslek arasındaki bağı kuramadım. Ne alaka? Okulla iyi bir mesleğin ne alakası olabilir? İşte şimdi size bu bağı anlatacağım. Bunu çocuklarınıza mutlaka anlatın. Bu videomu paylaşın. Şimdi biz hani dedim ya, hep oku dediler ve okuduk. Dersten geçme notu on iken, bilmiyorum şimdiki sistemde nasıl, onluk sistem mi, yüzlük sistem mi? Şöyle anlatalım, on veya yüz fark etmez, yüzlük sistemde anlatayım ben size. Diyelim ki sıfır ile yüz arasında bir not değerlendirme durumu var. Ee, elli alınca da dersten geçiyorsun. elli almak yetiyor dersten geçmek için. Biz ne yaptık? Biz, ben Cihan Gümüş, çok akıllı davrandığımı zannettim. Çok akıllı davrandığımı zannettim. Derslerden hep elli, altmış, altmış beş, altmış beşin üstüne çıkmadım zaten. Gerek duymadım. Akıllıyız ya hani. Ne gerek var? Ne gerek var? Yüz alıp ne yapacaksın? Neyin peşindesin? Gibi düşünceler. Ve e, <laughs> bilmiyorum halen var mıdır ama eskiden çok vardı. Sınıf arkadaşlarım da izliyorlarsa şayet sizlere de konuşuyorum. O sınıfta böyle, bilmiyorum belki halen devam ediyordur. Ön tarafta oturan bir kız grubu olur hep zaman. Bir kızlar olur böyle üç beş kız hep önde otururlar. Dersi pür dikkat dinlerler. Not alırlar, harıl harıl ders çalışırlar bunlar. Ve Sınavlardan, bakın buna çok dikkat edin. Sınavlardan seksen beş aldıkları zaman, seksen yedi aldıkları zaman, doksan iki aldıkları zaman oturup ağlarlar, ağlarlar. Ben de arkada onlara gülerdim. Manyak lan bunlar derdim, tamam mı? Derdiniz ne sizin? doksan almışsın ya, neyin peşindesin? Yüzün peşinde, yüzün. Neden o yüzün peşinde biliyor musunuz? Şimdi o detayı anlatacağım sizlere. Bu okullarda derslerden aldığımız puanlar, çocuklar burayı iyi dinleyin. Aldığımız puanlar katlanarak diploma notunuza yansıyacak. O diploma notu da size iyi bir lise, sonrasında o iyi bir lisede alacağınız iyi notlarla, iyi puanlarla iyi bir üniversitenin iyi bir bölümüne yerleşeceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki kötü bir bölüme yerleşsem ne olur? Sonuçta bir üniversiteye kapak atarım düşüncesi bir zamanlar bende olduğu gibi. Düşünmeyin. Sakın böyle bir şey düşünmeyin. Bakın, iyi bir üniversite, iyi bir bölümle e, kötü demeyelim ama faydasız bir bölüm arasındaki farkı anlatayım size. Kendimden örnek vereceğim. Ziraat mühendisiyim ben. Mesleğimle gurur duyuyorum. Yalnız her ülkede her meslek aynı şartlarda değer görmüyor. Bakın, Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ziraat mühendisi bir e, tıp fakültesi mezunu doktordan daha say- fazla saygı görürken bugünlerde mesleğin saygınlığı kalmamış durumda. Saygınlığı bir kere kaybetti. İşin maddi tarafına gelecek olursak hepimiz bugün biliyoruz az buçuk doktorların ne kadar ücret aldığını. Veya bir doktorun, bir hekimin, <clears throat> bir diş hekiminin mesela saatlik ücretinin ne olduğunu. Kısa ve öz ben size şöyle bir şey anlatacağım. Bir doçent doktor veya profesör doktor, profesör bakın. Normal doktor da demiyorum, profesör doktor. Profesör doktordan muayene almanız zaten, randevu almanız ee, böyle bir tanıdık falan filan olursa alabiliyorsun bak. <clears throat> Kolay kolay profesörden randevu alamıyorsun zaten. Profesörün yüzünü görmek cennete girmek gibi bir şey.
Ücreti de ona göre pahalı. Çok pahalı. Ve e, şaşırdığınız zaman, o ücret rakamı duyduğunuz zaman gösterdiğiniz o yüz ifadesi var ya, e, oradaki kişi, o gişedeki bayan size diyor ki, beyefendi profesöre geldiniz diyor. Yani boşuna profesör değil. Şöyle örnekleme yapalım. Mesela benim bir saatlik kazancım ile profesörün bir saatlik kazancını kıyaslayalım. Ben bir saatte mesela yüz lira kazanıyorum. Ama profesör bir saatte üç bin kazanıyor. Tıptaki profesörden bahsediyorum. En basit anlamda. Şimdi tıp fakültesini kazanabilirseniz çok iyi okur, çok iyi puanlar elde eder. Tıp fakültesine yerleşirseniz iyi bir meslek seçmiş olursunuz. O meslekten dolayı iyi bir gelir elde etmiş olursunuz. O elde ettiğiniz iyi gelir de sizin yaşam tarzınızı belirleyecek. Yani kiralık dairede mi yaşarsın, villada mı yaşarsın, dublekste mi yaşarsın, rezidansta mı yaşarsın? O bugün okulda vereceğin çabaya bağlı. Derslerden alacağın notlara bağlı. Neden okuman gerektiğini bilmelisin çocuk. Okumazsan kaybedersin. Şimdi benim yaşım kırk. Ben neden okumanın önemli olduğunu kavramış durumdayım ama otuz yıl geriye gidemem. Bak otuz yıl geriye artık gidemem. Benim öyle bir şansım yok. Ama sen henüz on yaşındasın. Elindeki tabletin sana hiçbir şey kazandırmayacak. Zamanı geçiriyorsun. Zamanı öldürüyorsun oyun oynayarak. Gözlerini de mahvediyorsun. Beyin hücrelerini de öldürüyorsun. Lütfen bunu yapma. Boş yere zaman harcama. Bu zaman çok değerli bir zaman. Ee, bu yüzden bir an önce Derslerine asılmalısın çocuk. Derslerine asılmalısın. Çok çalışmalısın. Çok fazla çalışmalısın. Anlamadığın şeyleri bir sürü YouTube'da, işte değişik internet ortamında cevaplarını bulabilirsin. Bugün internet bambaşka bir dünya. Biz eskiden kütüphaneye giderdik. Ee, ansiklopediler vardı. Bakın ansiklopediler. Öğretmen ödev verirdi, bir konuyla ilgili araştırma yapardık. Ansiklopedilerden bakardık. Ana Britannica, Temel Britannica, Büyük Larousse falan böyle. O Büyük Larousse dediğiniz zaman on iki cilt. Kalın kalın böyle. Ara ki bulasın sayfalardan. Ama alfabetik sıraya göreydi işte. A'dan B'ye kadar, B'den C'ye kadar falan. Güzel günlerdi. Kitap kokusunu, ansiklopedi kokusunu biz biliyoruz. Ama yeni nesil çocuk bilmiyor. Ansiklopedinin kokusunu bilmiyor. Evet, aile bireyleri, anneler, babalar, bu videomu izleyen çocuklar, neden okumanız gerektiğini size detaylı bir şekilde anlattım. Bunları birçok kişi sizinle paylaşmaz. Okulda size bunu kimse söylemez. Bu yüzden bu söylediklerim altın değerindedir. Pırlanta değerinde bu sözler. Okuyun, okuyun. Okuyun adam olun ne? Dermişim. Espri yaptım. Ama kötü bir espriydi. Farkındayım. Evet gençler. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Eğitimin önemini sizlere anlattım. elli almak yetmiyor. yüz alın. En yüksek notu alın. En yüksek notu almak için kafanıza o kitaptakileri, defterdekileri yazın. Bakın bu beyin var ya, bu beyin içi kaç terabayt mıdır, megabayt mıdır, gigabayt mıdır artık doldur doldurabildiğin kadar alır. O yüzden arkadaşlar okuyun. Bize okumuş bir nesil lazım. Bilgili, kültürlü, her konuda eğitimli, donanımlı bir nesil lazım. Ülkemizi eğitimli insanlar kurtarabilir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımızın bir sloganı var. Pest Control T V'nin bir sloganı var. Bu sloganı videomu izleyenler yorumlara yazsın. Bakalım kimler izlemiş bilelim. Sloganımı söylüyorum. Haşeresiz kalın, hoşça kalın.